Her şey konuştuğumuz gibi olacak. Hazırlığını yap.
Kız başkasıyla kaçıp gitmedi mi? Ben bu evlilik meselesi kapanmıştır diye düşündüm.
Söylediğim saatte adliyede olacaksın. O düğün de haftaya olacak.
Kaç paraya sattınız kızınızın mutluluğunu? Büyük beyni ödeyecekler az öteki.
Ne diyorsun sen ahlaksız terbiyesiz?
Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek, size hizmet olarak geri dönüş sağlanacaktır. Çok şey istemiyorum, hepsi bu işte. Fragman, baş karakterlerden Deniz'in duygusal bir itirafıyla başlıyor. Geçmişte yaşadığı acı bir olayın ağırlığı, Deniz'in şu anki özelliklerini derinden anlatıyor. Deniz, bu duygusal yüküyle yüzleşirken, onun etrafındaki dönen olaylar daha karmaşık bir hal alıyor. Fragmanda Deniz'in, annesiyle yaşadığı gergin bir konuşma dikkat çekiyor. Bu konuşma, aile içinde uzun süre saklanan bir sırrın gün yüzüne çıkmasını işaret ediyor. Öte yandan fragmanda Fırat karakterinin geçmişinden gelen bir tehditle karşı karşıya kaldığı görülüyor. Fırat, kendisini ve sevdiklerini korumak için tehlikeli bir karar alırken, bu durum onun Deniz'le olan ilişkisinden de hayatta kalacak sonuçlar doğuruyor. Fırat ve Deniz'in, bir yüzleşme sahnesinde duygusal bir tartışma yaşanıyordu. Bu ikilinin devamında yeni bir kırılma sahnesi işaretleniyor. Yan hikayelerde ise Elif ve Kerem arasında yaşanan duygusal yakınlaşmanın ön planı ortaya çıkıyor. Elif'in gösterdiği performanslar ve Kerem'in ona karşı gösterdiği destek, programın ilgisini çekecek bir yan hikaye olarak ortaya çıkıyor. Ancak fragmanda Elif'in yaptığı bir telefon görüşmesinde gerilimli bir genel kurul vardı. Bu durum, Elif'in geçmişindeki bir sorunun tekrar gündeme gelmesini düşündürüyor. Fragmanın sonunda Deniz ve Fırat'ın hayatlarını değiştirebilecek bir olayın ipuçları veriliyor. Beklenmedik bir şekilde gerçekleşen bir kaza veya saldırı, hem karakterlerin hem de hikayenin kaderini derinden etkileyecek bir gelişme olarak sunuluyor. Sen Ağlama İstanbul 3. Bölüm fragmanı, güçlü dramatik unsurlar ve karakterlerin derinlikli çatışmalarıyla izleyicileri ekran başında kilitlemeyi gösteriyor. Duygusal yüzleşmeler ve heyecan verici olaylar, dizinin bu bölümdeki büyüklüğünden sinyallerini veriyor.